Ben geçeyim.
Geleceğim yanına. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz abim.
Yozgat ee, Akdağ Maden.
Akdağ Madeni. Akdağ Madeni, evet.
Ya siz meşhur olmuştunuz bir ara televizyonda.
Doğrudur.
Maden maden patlamıştı değil mi? Orada birileri vefat etmiş.
Evet, evet, evet olmuştu.
Evet. Oradan bir meşhurluğunuz var.
Daha önceden olmuştu.
Abi bereketli olsun. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Sefalar getirdiniz.
Sağ olun, Allah razı olsun. Sağ olun.
Kurban Bayramı'na bir hafta kaldı.
Evet. Evet.
Allah hayırlı satışlar versin inşallah.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Şu saate kadar ne yaptınız, ne ettiniz? Biraz sizden bilgi alalım.
Vallahi abicim şu sıranın aşağı yukarı hepsini sattım.
Maşallah.
Sattım, birkaç tane şu büyüklerden kaldı.
Evet.
Biraz ufaklardan var yani çoğunu sattım.
Çoğunu sattım. Çok güzel abi.
Evet, evet.
Çok güzel. Ee, şöyle biraz da fiyatlardan bahsetsek abi. Bu, bu hayvanlar maşallah çok güzel.
Şu yatan hayvanı yirmi altıya sattım.
Çok, bu tonluk herhalde.
Evet, tonluk, onu yirmi altıya sattım.
Tarttınız mı abi bunu?
Tartmadım, ayakta sattım.
Ama kaç kilo gelir?
Bir ton gelir. Bir ton gelir, evet, evet, evet.
Gelir. Bence bir tonu geçer bu.
Bir ton civarında gelir. Şunu yirmi ikiye sattım, şunu yirmi ikiye sattım.
Şu alan hayrını görsün. Bu yirmi iki milyara gitmiş.
Evet.
Bu yirmi iki milyara gitmiş. <clears throat> Evet.
Evet.
Bu şekilde bu sıranın tamamı satılmış arkadaşlar.
Evet. Şu yirmi iki bin iki yüz elliye gitti. Şu yirmi ikiye gitti. Efendime söyleyeyim geç. Şu on dokuza gitti.
on dokuz milyar. Bu biraz daha tabii küçük.
Evet. Evet.
Ama bunu biraz uygun vermişsin diğerlerine göre. Bana öyle geldi.
Evet, doğru. Doğru. Şu sırayı on sekiz lira aşağı on sekiz on sekiz buçuğa da şu sırayı sattım.
Hepsi bu şekilde gitti.
Evet, on sekiz on sekiz buçuk arasında.
Evet.
Bir iki tane var şu sırada satılmayanlar. Şu taraflar on yedi buçuk, on altı buçuk. Şu ayakta duran on yedi buçuğa verdim.
Evet. Yani genelde bu fiyatlara gitti.
Efendime söyleyeyim. Evet, evet.
Abi Allah hayırlı satışlar versin inşallah.
Allah razı olsun.
Emeğinizin karşılığını alırsınız.
Allah razı olsun.
Şimdi kaç hayvan getirdim dedin abi?
Toplam yüz on altı tane getirdim.
yüz on altı maşallah. Kaç satılmış oldu şu anda o zaman?
Evet. Şu anda altmış civarında sattım.
E güzel.
Yani yarıyı...
yüzde altmıştan fazlasını satmışsın.
Evet, evet.
Çok güzel. Daha bunun cumartesisi var, pazarı var.
Pazarı var.
Perşembeye kadar yolu var.
Evet. En önemli gün de cumartesi pazardır.
Ama bana bana öyle geliyor ki e, en güzel hayvanlar satılmış. En etli butlu.
Evet, evet, evet.
Tabii sona küçük ufak tefekler, orta şekerliler kalacak. Yani sona bırakmasınlar bence.
Aynen öyle. İnşallah, inşallah.
Evet. Yani çünkü öyle görünüyor. Ben birkaç çadır daha gezdim.
Benim çadırımdaki hayvanlarla tabii onları kıyasladığınız zaman siz de farkındasınız.
Ee, senin hayvanların gerçekten güzel. Hem yakışıklı, hem tüyleri parlak.
Evet. Evet, evet.
Ondan sonra etli butlu, bir de yani sen iyi besi de yapmışsın abi, yani Allah var.
Yaptım, evet.
Ee, güzel.
Gerçekten.
Bak bu gelin beni alın diyor.
Şimdi şunu bir sustur.
Bu gelin beni alın diyor bak.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Müşterisini arıyor. <laughs> Buna ne istiyorsun abi?
Evet doğru.
Bizi çağırdı madem geldik.
Abi buna bu, bu duruyor.
Ya da sattın mı bunu?
Şunlar hep satıldı. Şu arkamdakiler de satıldı şöyle. Hep numaralı zaten, numaralar görünüyor bak.
Evet, numara görünen satılmış.
Bakıyorsunuz bak yirmi yirmi beş orada.
Evet, evet, evet.
Şurada beş numara var. Satıldı. Şu aşağılar hep satıldı.
Evet. Buna bir fiyat vermedin. <clears throat>
Buna on beş buçuk diyorum.
on beş buçuk. Kaç kilo gelir? altı yüz kilo var mıdır?
altı yüz yok da beş yüz elli falan gelir.
Evet. Canlı baskül şeyin var mı abi? Yani mesela hep kabala mı sattın? İnsanlar merak ediyor çünkü.
Yok, yok, yok. Ayakta sattım.
Ayakta canlı yok.
Canlı yok, evet. Ayakta sattım.
Evet.
Şöyle bakarsanız. Şurada da yemlerimiz yapılıyor.
Evet, evet.
Hayvanların yemlerini yapıyor çobanlar.
Tabii, tabii aç kalmamaları lazım abi.
Evet, tabi tabi.
Evet sevgili takipçiler, sizler için buralara kadar geldim. Ee, sizlerden de evet, suları tabii hayvanlar burada besleniyorlar.
Buradan sularını veriyoruz. Evet.
Aç kalmamaları lazım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.
Çobanlarımı da çekebilirsin.
Çoban. <laughs>
Burada geliyorlar. Bir tanesi arkanda saklanıyor.
Abi sen sen biraz kalabalık bir ekiple gelmişsin.
<laughs> Evet evet.
<laughs>
Dokuz kişiyiz.
dokuz kişi geldiniz maşallah.
Evet.
Aleykümselam. Allah hayırlı satışlar versin abi.
Sen neresi?
Video çok uzun olmasın.
Sağ ol.
Kapatmam lazım.
Sağ ol.
İzlenmiyor yoksa.
Sağ ol.